Elimizde enteresan <laughs> videolar var. Bunlardan bir tanesi de Türkiye'ye ait. <laughs> Musallak 2. Doğru mu? Evet. Sen hep bugüne kadar garip filmlerde oynamışsın be ablacığım. Ya ben niye böyle oluyor niye anlamıyorum. Böyle niye niye bana Söylesene garip filmler veriyor? Söylesene hangi filmde 2. Kozmos. Evet Celal Tan ve ailesinin. Celal Tan ve, ve ailesinin hayaleti oynadın. Ölük evet. De ben, doğru mu? Evet. Niye sana bunlar geliyor? Senin tipte enteresan aslında bir Japon animasyon tipi <laughs> de var Abi, sende. Ondan ya. Biraz bir Japon korku filmi tadında. Japon korku Tabii. filmi. Hocam benzemiyor <laughs> mu? Kendiye haydiye, kendiye o, sen benziyorsun da. Ben, ben daha mi? çok pokontas. Ben mi? <gülüyor> <gülüyor> sen kendinden utan. Hayır ama utan. bir şey, bir şey <laughs> Allah muhafaza çocuğum karışırsın ha. Vallahi billahi. Girme bir komedi ama bir şey yap böyle. Değil mi? Allah ben çok korkarım doğru, böyle şeyden. Doğru şeyler. böyle oynaya oynaya vallahi. Çağırırsın ben... vallahi bir Ay, gelirler Allah muhafaza. Kendinin <laughs> müziği. Biliyor musunuz? Ya bizim dönemimizin Ümit Besen, Cengiz Kurdoğlu kendi. Bunlar üç. <laughs> Büyük üçlü bizim için o dönemde gerçekten de. Ay. Ya bir de Beyaz Kendi şöyle hatırlıyorum ben. Gözleri kocamandı değil mi? Biz evet. o zamandan işte şeye, hani önce gözlere bakacağına falan filan hani kendiden dolayı bir altlık yaptığımız için hayatımızda hep ondan kaybettik. Abi kendinin Çünkü gözler, gün... Haydi'nin gözler Aa. dolunca böyle tıhı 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 oynar. <gülüyor> kendi. Hmm. Hayina <laughs> to. Salla salla bu <boş> şakayı. <laughs> <yok> abi. <gülüyor> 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 Vay be. Herkes neden duygulanıyor? Ben neden duygulanıyorum yani? Acayip bir çocukluğumuz oldu. Pardon. Sen de kalmıştık evet. Niye böyle filmler senin? E, bilmiyorum ilginç bir tipim olduğunu için herhalde. Ablacığım ilginç bir tipten daha ziyade biz senin bir fotoğrafını yakaladık. Ring, ringi seyreden var mıydı halka filmini. Aa acayip film. Korku filmi. Halka. <laughs> Bay artık gö göstertmeyin yani bana. Baya bildiğin halka bilimindeki. bak şimdi bir şey yapacağım Allah'ını seversen. Müsaadenle. <laughs> Dur. Bu ne abi? <laughs> Benzemiyor. <laughs> Abi benzetti ama benzettin. Beyaz helal ben olsun benzettin kardeşim. Bak. Daha iyi yüz düzgün bir kızdı. Şimdi halka oldu yemin Bak buna bir şey yapınca halka sana bir şey yapmadan küp. <laughs> kardeşim o... Kardeşim. ya. Böyle düşün. Böyle abi. Şöyle düşün. Allah doğuştan vermiş. Ha? Allah doğuştan. <laughs> şey çok Beyazıt kilo ver. Bey, bu arada çok kilo verdim. Beyazıt Bey bu arada ha. siz ne parfümü kullanıyorsunuz? Yemin ediyorum kafa yaptı bende ya. <gülüyor> <gülüyor> siz de ne kullanıyorsunuz? <laughs> Bayıldım ben ya. Kaç derece kardeşim bu? Sonra söylerim. Yemin ediyorum bak bir koklasın. Bu ne ya? Oo. Ben yemin Ya oradan biraz domates peynir <laughs> getirin bana ben. Sarı, sarımsaklı yoğurt getirin arkadaş <laughs> Bir domates peynir bir... bu ne saç, ya? Saç boyasının da kokusu geliyor valla. <oğlum. gülüyor> Igor Royal C8. Halka, Halka filmine <laughs> benzer. Senin bir fotoğrafın var ya. Nerede o fotoğraf? Bir gösterelim önce o fotoğrafı. Baksana. <laughs> Ne zaman çekilmiş fotoğraf bu? Ee 2 sene önce falan herhalde. 2 sene önce. Abla sen böyle mi yaşıyorsunuz siz hayatı? <laughs> Genelde böyle. Ha, <laughs> öndeki Peki öndeki abi sağlıklı mı hala? Şurada bak. Kim o? Hangisi? <laughs> Aa melaike gibi çocuk o nasıl Ama sen bu taklaya nasıl geldin ya? <laughs> öndeki abinin haberi yoktu 10 Haberi <laughs> yoktu zaten bu çekilirken. Tabii canım arkasını bir dönü çocuk bugün yoktu burada. Yanlış yani. anlamayın <laughs> son abinin içine mi girdiniz yani? Kim bilir neler der yani. <laughs> Biz seni halka filmi, ring filminin içine monte ettik. Gerçekten vallahi ekip çok güzel çalışmış sağ olsunlar. Ring filminin içine monte ettik bu suratı. Oturuyor mu? Öyle bir oturuyor ki hep beraber izleyelim, buyurun. Burası ne güzel değil mi Samara? Baban neyi bilmiyor? <laughs> Zamanı. Ay, çok güzel çok güzel <gülüyor> <gülüyor> Bak beğendim. bizim neslin kafasının değişik çalıştığına bir işaret. Sen dedin ya ben kendi düşünüyorum. Iniş... Ben de bu halkayı izledikten sonra ulan parkeler kalkacak demiştim. <laughs> Islak ıslak çıkıyor ya. Abi. Değil mi? Benim Orada... Hayatımda seyrettiğim en korkunç filmlerden bir tanesiydi. Hmm. Gerçekten. Işıkları yaktın mı evde? Işıkları yakmak değil, bir süre televizyon seyredemedim. Hmm. Ya da böyle işte Lig TV falan açtım. Güzel şeyler <laughs> seyredeyim diye. Yani tenis maçı falan seyredeyim bir şey bana bir şey olmasın diye.